Herkese merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün bir çekiliş videosu var. Aralık ayında birkaç tane çekiliş yapacağımı söylemiştim. İki tane yaptım ve bir tane de taşıyıcı evet, çekilişi yapmak istiyorum diye söylemiştim. Ve o çekilişte bugün. Bu çekilişte hediye edeceğim taşıyıcı Marsupi. Şimdi beni ta en başından beri takip ediyorsanız biliyorsunuz ki bu taşıyıcıyı ben hem Melis'te hem de Mert'te çok kullandım. Mert'te Melis'in Melis için aldığım taşıyıcı kullandım. Çünkü yani gayet sağlamlar. Hiçbir şey de olmadı. Ee, o yüzden Mert'te de kullanabildim. Çok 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 severek kullandığım bir taşıyıcı. Şimdi siz göreceksiniz neden bu kadar çok seviyorum. Böyle bir paketin içinde geliyor. Şöyle yakından göstereyim. Açtığımızda şöyle şu şekilde açtığımızda taşıyıcı görüyorsunuz. Ufacık bir taşıyıcı. Yani şu kadarcık. Yumuşacık da. İçinde bir de e, Marsupi'nin e, kağıdı var. Bir de birkaç tane böyle sanırım süs herhalde bunlar, böyle şeyler var içinde. Böyle e, kağıtlar var. Bu kadar. Gördüğünüz gibi içinde başka bir şey de yok. Bunu da paketini böyle açtığımda bir tane çok güzel gri renginde içinden bir şeyler düşüyor. Bunun içinde de bir kağıt var. İsterseniz ürününüzü web sitelerinde register, e, kayıt edebiliyorsunuz. İçinde bir tane böyle torbası çıktı. Taşıyıcı içinde böyle e, koyabilmeniz için kirlenmez, tozlanmaz. Gördüğünüz gibi ufacık oluyor yani. Şu kadarcık. Şöyle bütün şeylerini de açtığımda şöyle bir taşıyıcı oluyor. Böyle uzaktan göstereyim. Çıt çıtlı bir taşıyıcı. O yüzden de kullanımı o kadar rahat, o kadar hızlı, çok kolay. Marsupi Plus hakkında ta eskiden iki bin on beş senesinde sanırım ayrı bir video yapmıştım. Kanalımda var. Marsupi Plus gurbetci aile yazarsanız kanalımda hala da o video var. Ee, içinde Mert'le birlikte gösteriyordum nasıl kullanıldığını. O taşıyıcı işte. Bu taşıyıcı benim taşıyıcıdan daha ince. Benimki birazcık daha kalın. Bu daha yaz ayları için daha uygun bir taşıyıcı. Bu Marsupi taşıyıcı tamamen ergonomik. Yani demek oluyor ki bebek içinde oturduğunda o sağlıklı M pozisyon içinde oturuyor. Yani dizleri poposundan daha yukarıda olması oluyor. Böyle tam böyle bir M şeklinde oluyor. M'nin bu üst uçları e, dizleri oluyor. Şu M'nin alt şeyde böyle poposu oluyor. Bebekler bir taşıyıcının içinde o M şeklinde oturduklarında kalçalarına zarar verilmiyor. Yani o zaman ağırlık tamamen güzel bir yayılıyor. Bütün ağırlık böyle kalçalarında olmuyor. Yoksa böyle nasıl söyleyeyim böyle asılı kalıyorlar. Ama bu şekilde böyle rahat rahat içinde oturabiliyorlar, anlatabildiysem. O yüzden bu çok önemli. Bir taşıyıcı alacaksınız, gerçekten ergonomik olması en en önemlisi ki bebeğin kalçalarına zarar verilmemesi için.
Bu da ergonomik bir taşıyıcı. Bu taşıyıcının yaş grubu direkt doğumdan şöyle bir on dört on beş kiloya kadar ama benim tecrübem böyle daha ağırlaştıkça, yani ben on dört on beş kiloya kadar kullanmadım bunu. Ağırlaştıkça, çünkü bunlar e, bayağı bir ince olduğu için annenin belini bayağı bir ağrıtabiliyor. O yüzden hafif bebeklerde ideal. Yani hafif bebeklerde küçükken çok seviyorum ama büyüdükçe başka bir taşıyıcıya geçtim. Ama böyle ilk aylarda için doğuşta bile direkt kullanılır. Melis bayağı küçük bir bebekti. O yüzden çok uzun süre kullanabildim. Mert'te o kadar uzun kullanamadım. Başka bir taşıyıcıya geçtim. Ama e, dediğim gibi Melis'te uzun uzun aylar boyunca bunu kullanmıştım. Ben bunun içinde çocukları emziriyordum da e, Melis her zaman kusuyordu. E, Melis'te özellikle her zaman burada böyle bir e, kusma bezi falan kullanıyordum. Ama yine de taşıyıcıya geçiyordu. O yüzden makineye atılabilmesi de çok güzel bir şey. otuz derecede. Yıkarken sadece işte şu çıçıtları güzelce kapatmaya dikkat ederseniz e, o çok önemli. Çünkü bu çıçıtlar bebeği taşıyor. Onlara bir zarar gelmesin ki her zaman güzelce yapış, yapışsınlar. Zaten taşıyıcının üstüne nasıl yıkanacağına dair e, bir görsel de var. Şimdi bunu nasıl bağlayacağınızı göstereceğim. Tabii ki benim bir eski videom var. Onu da bir yere koyarım. Orada bir bebekle gösterebiliyorum. Şimdi artık içine koyacak bir bebeğim yok. Böyle bir iç tarafı var. Bu da dış tarafı. Dış tarafı zaten şu çıtlardan belli oluyor.
It's getting warmer. Oh, it's far away, I'm on the ground. It's just a phobia. I'm floating up like helium.
Şimdi aşırı komik olacak ama bu bebeğiniz, bebeğinizi böyle kucağınıza aldığınızda bu herhangi bir taşıyıcı için geçerli. Bebeğiniz her zaman böyle yüksek olması lazım. Taşıyıcıya böyle bebeğinizi böyle aldığınızda, böyle bebeğinize baktığınızda bebeğinizin kafanız, kafasını rahatlıkla öpebilmeniz lazım. Şöyle öpebiliyorsanız bebek tam iyi. Yani çok böyle aşağıda olmayacak. Böyle tam e, kafasını öpebilecek hizasında olması lazım. O yüzden ben bunu birazcık daha yukarı çekmem lazım. Bebek küçük. Bebek içinde uyuyakaldığında veya bebek daha çok küçük olduğunda ve kafasına destek ihtiyacı olduğunda burada iki tane böyle e, çıt çıt var. Çıt çıt değil bunlar. Çıt çıt mı? Böyle bağlayabiliyorsunuz.
Böylece bebek uyuyakaldığında hem kafasına destek oluyor ya da çok daha küçükse kafasını kendisi kontrol edemiyorsa o zaman da bir destek oluyor. Diyelim ki doğuştan kullanmak istiyorsunuz ve bebeğiniz tabii ki daha çok küçük, bu kadar bacaklarını ayıramaz. Böyle bir e, küçültücü var. Onu da böyle en alt şekilden içine geçirerek bunu da böyle taşıyıcının alt tarafına bağladığınızda bu popo kısmı daralıyor. Çünkü yeni doğmuş bir bebek tabii ki bu kadar bacaklarını hani ayıramaz. O yüzden e, bunu böyle bağladığınızda burası böyle bir daralıyor. Normalde daha böyle çünkü. Bu Marsupi markası benim taşıyıcı olarak en sevdiğim markalardan bir taneydi. Çünkü çok kolay, çok pratik. Yani ben bunu işte e, otoparkta hemen çıt çıt bağlıyordum. Melis'i de içine koyuyordum. Ondan sonra çarşıya gidiyordum. Taşıyıcının özellikleri bu kadardı. Gelelim şimdi bu çekilişe katılmak için ne yapmanız gerekecek? Tabii ki ilk başta kanalıma abone oluyorsunuz. Gurbetçi Aile kanalına abone oluyorsunuz. Sonra aşağıda yorumlarda herhangi bir yorum bırakmanız yeterli olacak. Videoyu beğenmenize gerek yok ama beğenirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Çekilişin şartları o kadar. Bir hafta sürecek. Bir dahaki cuma bir Şubat Türkiye saat yedide çekilişi sonlandıracağım. Commentpicker nokta com'da bir tane kazanan belirlenecek. Ondan sonra da bu videonun altına hem yorumlarda hem de bilgi kutusunda kazananın ismini açıklayacağım. O yüzden bir dahaki hafta Cuma günü bir Şubat bu videoyu tekrar geri gelmeyi unutmayın ve kazanmışsınız, kazanmış mısınız diye bakmayı unutmayın. Katılan herkese bol bol şans diliyorum. Bu videoda izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.